Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte canlı yayında arkadaşlar Brookhaven'a güncelleme geldi diye şaka yapmıştık 1 Nisan olduğu için. Ama harbiden Brookhaven'a bugün güncelleme geldi. Ben canlı yayını kapattıktan sonra gelmiş. Bugün yanımızda arkadaşlar Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Doracığım var. Onlarla birlikte arkadaşlar Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi hep birlikte öğreneceğiz, hep birlikte tanıyacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk olarak sağ tarafa baktığımızda oyunda arama servisleriyle alakalı telefon geldiğini görüyoruz. Onun dışında arkadaşlar telefonun arandığı lokasyon gözüktüğü söyleniyor ve iki adet de arkadaşlar yeni motosiklet tipi gelmiş ama polisler için. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan şöyle kendimiz bir incelemeye başlayalım. Pratikçim nasıl kardeşim?
İyiyim, telefona bakıyorum.
Hemen çıkarttım, <laughs> bakıyor, gördüm zaten.
Evet.
Şimdi arkadaşlar tabii ki güncellememiz neyle alakalı? Telefonla alakalı olduğu için bizler de hemen telefon çıkartacağız. Telefonumuzu aldığımızda arkadaşlar artık oyunun ekranında sol tarafta bir böyle güncel Android telefonların artık simgesi ya da logosu tarzında bir logo kullanmışlar arkadaşlar. Yani belirli bir telefona benziyor dersem eğer Samsung ya da iPhone falan derim herhalde. iPhone 6'ya falan benziyor. Samsung'un da işte Galaxy serisine benziyor. Öyle bir logo yapmışlar. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar burada birbirinden fazla meslekler var. Mesela polis var. Hastane var. Sonra yangın departmanı var, itfaiye. SWAT var. Askeriye var. Sonra arkadaşlar daycare var. Babysitter var. Taksi var. Driver var. Yani birbirinden güzel arkadaşlar bir sürü şey yapmış durumdalar. Peki örnek veriyorum ki oyuna eklenen eklentiye göre arkadaşlarım ben polisi ararsam ne olur? Değil mi? Çok fazla merak ettiğimiz bir şey. Gerçekten telefon çalacak mı? Ya da herhangi bir polis mi yanımıza gelecek, bir NPC mi gelecek, yoksa gerçekten oyundaki bir karakter mi oraya gelecek? Yani harbiden roleplay'i koruyarak mı yapmışlar bunu? Herkesin merak ettiğini çok iyi biliyorum arkadaşlar. Hep birlikte bakalım. Şimdi örnek veriyorum ki Kübra'cığım sen kendine bir tane ev çıkart canım. Tamam mı?
Tabii. 11 numaraya çıkardım.
Ben de pratikle birlikte biz burada polis olalım, tamam mı? Arkadaşlar şuraya basıyoruz, mesleğimizi aldık. Bir de güzelce üniformamızı giyelim ki mesleğimize uygun takılalım ya.
Evet, doğru.
Evet şöyle kanka bak, tam ikimiz de güzel birer polis olalım abi.
Tamamdır.
Doracığım sen de gel kardeşim, istiyorsan sen de bir polis ol.
Geleyim abi.
Evet handaşlarım, şimdi birazdan Kübra Nisa bakalım bizi aradığında biz iki tane çalışan polis neler yapacağız? Şimdi biz burada güzelce çalışıyoruz. Evet Kübra'cığım istiyorsan bir çaldır bizi, bakalım neler olacak.
Arıyorum. Alo polis bey, polis bey yardım edin.
Aha bir dakika.
O, telefonumuz çalıyor.
Arkadaşlar şu anda oyun içerisindeki telefon kendi kendine çalıyor. Bir kez daha aramak ister misiniz?
Tabii.
Bir daha arar mısın Kübra? Pratik bakma abi telefona.
Tabii ki.
A! Bekleme süresi veriyor arkadaşlar. Spam yapma diyor.
Aa. O zaman bir şey söyleyeceğim. Dora kendi evine gitsene kardeşim. Sen ara bir de bize. Abi harbiden efsane bir güncelleme olabilir. Bu arada arkadaşlar lütfen videomuza bol bol like atmayı unutmayın. 2 saniyenizi ayırıyorsunuz. Like butonuna basıyorsunuz. Han kanala like atmış oluyorsunuz. Evet, güzelce bekliyorum. Ben burada karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi Dora, ben polisim. Dora beni arayacak kendi evinden. Evet. Kübra sen de arayabilirsin, fark etmiyor.
Ben arayamıyorum çünkü bir kere aradıktan sonra 2'nciyi arayamazsın diyor. Spam veriyor. Spam yapma diyor.
Birazdan evet arkadaşlar şu anda çalıyor.
A, çalıyor.
Buna bastım. Evet. Şu anda arkadaşlar telefonla alakalı bana bir ne geldi? Arama geldi. Ben polis olarak açmak istiyorum ama açamadım şu anda. Heh. Evet arkadaşlar bakın arandığım yer oyunda logo olarak şu şekilde gözüküyor. Doracığım yerinde kal kardeşim. Biz şimdi ekipler olarak pratikle polis ekipleri olarak geliyoruz oraya. Yeni gelen motorumuzu binelim. Gel kardeşim pratikçi.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar şurada görüyoruz. Pratik sen de görüyor musun abi telefonu?
Telefonu yok, ben göremiyorum.
Sağ tarafta bir telefon var abi. Şu anda yukarıda görüyorum ben, zıplıyor. Evet arkadaşlar gidiyoruz güzelce pratikle birlikte.
Gördüm, evet.
Orada zıplayan bir telefon var. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Yani bu telefondan sizi aradılar diye ve bulduk. Evet.
Ana!
Vay!
Abi çok güzel yapmışlar. Harbiden. Dora biraz önce nereye gittiğini söyledi mi arkadaşlar? Söylemedi ama oyun içerisinde bulduk. Şimdi ben tabii ki polislikten ayrılıyorum. Kübra'cığım biriniz gidip itfaiye olur musunuz? Benim evim yanıyor. Tamam mı? Ben de sizi arıyorum itfaiye ekibi olarak. Bir itfaiye ekibi olarak.
Tamam, ben gidiyorum.
Şimdi oyunun herhangi bir yerinde arkadaşlar ev kuracağım, tamam mı? Sizler kendiniz beni bulabilecek misiniz? Tamam mı?
Tamam, ben gidiyorum itfaiye olmaya.
Tamam, itfaiye olunca söyleyin. Handaşlarım biz de normal bir vatandaş kılığına girelim şöyle. Evet, çok karizmatik ya. Han kanalın kendi karakteri yeter. Şimdi arkadaşlar tabii ki farklı bir yerde oluşturmak istiyorum evimi ki bizimkiler görmesin abi beni. Bulabilecekleri bir yer olmasın. Hiç akıllarına geldikleri bir yere yapmayacağım bu defa arkadaşlar. Genelde kimsenin bilmediği, unuttuğu bir yerden yapacağım arkadaşlar. Bakalım burayı bulabilecekler mi ya? Bu arada burada yangın çıkartılıyor mu diye merak ediyorum. Aa, çıkartılmıyormuş abi burada. Bir daha detaylı bakayım.
<unintelligible>
Gerçekten oyunda burayı o kadar fazla az oynuyoruz ki arkadaşlar. Yani harbiden unutmuşum şurayı. Tamam, farklı bir yerde çıkartalım evimizi. Şöyle kapat kapat kapat. Tamam. Burada yapalım mı arkadaşlar? Burası Güzel bir yer. Evet. Şimdi Kübra'cığım.
Efendim?
Ben iyice beni görmeyin diye bilerek şöyle en küçük evlerden bir tanesini yaptım. Beni görmeyin diye.
Tamam.
Şimdi birazdan itfaiyeyi arayacağım. Bakalım itfaiye gelip beni kurtarabilecek mi? Evi yanan bir insanı kurtarabilecek mi? Onu test ediyoruz. Yansın bir evim ilk olarak. Ben de telefonumu çıkartayım. Evet. Yangın başladı mı? Hala başlamadı yangın. Evet, bir korna sesi geldi lan bana.
Yok, pratik çaldı onu.
Heh.
Bekle pratik bekle.
Evet. Görmüyoruz değil mi lan beni?
Hayır.
Yo, biz itfaiyenin önündeyiz.
Heh, tamam. Tamam. Şu an evim yanıyor arkadaşlar. Dışarı doğru çıktım. Hemen acil bir şekilde. Abi hemen hemen hemen. Evet, arama sesi koymuşlar. Güzel olmuş. Çalıyor mu abi sizde?
Evet.
Çalıyor.
Açın abi telefonu, yerimi görmeniz lazım.
Dora gördün mü?
Evet.
Kübra.
Abi yok. Heh, geldi abi.
Evet arkadaşlar, şu anda benim evimi görüyorlar bildiğim kadarıyla onlar da.
Tamam.
Arkadaşlar çabuk, evim yanıyor.
Arabaya atlayın. Mevkiyi gördük.
Geliyorlar lan, vallahi geliyorlar ha.
Yangına gidiyoruz arkadaşlar.
O çok güzel olmuş ha. Harbiden oyunda şu anda eğlenceli bir şeyler var.
Aynen, çok güzel gösteriyor.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz heyecanlı bir şekilde. Lan evim yandı, evim.
Pratik hayır hayır. Geriye gel, geriye gel pratik. Kilise Caddesi'nde. Hayır, daha evine doğru. Kilise Caddesi'nin orada değil. Dağ evinde, dağ evinde.
Dağ evinde.
<laughs> Vallahi arıyorlar beni şu anda arkadaşlar. Şurada görüyorum bak, geliyorlar. Lan çabuk olun.
Dağ evi, dağ evi. Ben görüyorum. Bas bas pratik.
Geliyor, geliyor.
Lan ev yanıyor, çabuk olun. Hiç ambulansı da çalıştırmadan geliyorlar tatlı tatlı ya.
Yo, çalıyor, sen duymuyorsun.
Çalıyor. Şimdi duyacaksın.
Yaklaşınca duyacaksın.
Ha. Bakayım. Hala gelmiyor. İnanılmaz.
Nasıl gelmiyor?
Ses gelmiyor abi bende. Ha, daha yeni geldi.
İtfaiye gelmez mi?
Abi vallahi geldiniz ha. Yerimi de bilmiyordunuz. Helal olsun. Söndürün arkadaşlar. Söndürün ekip olarak.
Çabuk, çabuk, çabuk söndürme ekibi. Söndürmeye başlayın.
Ay. Ya itfaiyeci bey abi. Ben biraz gaz yuttum ya. Bir hava üfletseniz bana şurada.
Üfleteyim.
<laughs>
Hemen söndürmemiz lazım burayı.
Abi. Abi güncellemeyi harbiden güzel yapmışlar arkadaşlar. Ya bu konuda şu anda roleplay'in tamamlanması açısından efsane bir özellik getirmişler oyuna.
Bence çok güzel olmuş gerçekten.
Bir de gerçekten oyun içerisinde konuşma getirilmesi lazım artık. Eğer roleplay'e devam edilmesi isteniyorsa Brookhaven üzerinde gerçekten konuşma direkt getirilmesi lazım arkadaşlar oyuna. Çünkü yazı falan çok yavaşlatıyor işi. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Ya bu ev niye sönmüyor ya?
Söner söner.
Şimdi arkadaşlar. Söndüremediniz la bir yangını. Heh, sönmüş. Tamam. Ben itfaiye alayım, kaçırayım diyormuşum. Şimdi arkadaşlar hep birlikte daycare'e gidiyoruz, tamam mı? Herkes bebek olsun abi.
Tamam.
Tamam.
Ben de bir şeyim abi.
Dora da benden olsun. İkimiz Dora ile öğretmeniz. Kübra ile pratik saklanıyor. Tamam mı? Biz de sizi bulmaya çalışacağız arkadaşlar.
Tamam.
Okay.
Haydi bakalım bulabilecek miyiz? Ben bulacağımıza eminim de yine de denemek istiyorum. Ya yeni özellik olduğu için test edesim geliyor arkadaşlar. Eğlenceli olmuş çünkü gerçekten. Evet. Yavaştan aşağı doğru indik. Bu arada arkadaşlarım bol bol like atmayı lütfen unutmayın. Evet geldik. Bu arada abone de olun lütfen yani. Şimdi daycare'e geldik. Biz güzel birer öğretmen olalım. Doracığımla birlikte. Burada zaten mesleklerimiz getirilmişti arkadaşlar oyuna biliyorsunuz. Şurada RP olarak gözüküyordu. Öğretmen, doktor, dişçi, her türlü. Abi bayağı güzel olmuş ya. Oyuna böyle ayrı bir şey getirmişler resmen.
Evet.
Ben böyle Çinli öğretmen gibi oldum ya. Her neyse sıkıntı yok. Dora da aşçı. Biz ikimiz aşçı olduk Dora'yla. Her neyse çocuklara yemek yapmak için. Şimdi arkadaşlar geldik buraya, tabii ki mesleği aldık. Bakalım telefonumuz çalacak mı? Bekliyoruz.
Ben bir bebeğim.
Arkadaşlar saklansanız da sizin burada ne işiniz var?
Siz geldiniz mi diye bakmaya geldim.
Biz evlere servis yapacağız. Hadi gidin. Bakmıyoruz biz. Hadi gidin.
Tamam.
Çabuk.
Pratik.
Aynı yerden arayın. Ayrı yerlerden aramayın. Bulamayız o zaman.
Tamam.
<chuckles> Neredesin pratik?
Ya pratik burada saklanıyor Kübra.
<chuckles>
<chuckles>
Kanka şey yapma oğlum. Buradan <laughs> göremiyorum. İstediğiniz yerden arayın. İstediğiniz yerden arayın, tamam mı? Gelip kurtaracağım sizi. İstediğiniz yerden arayın.
Hadi bakalım, tamam.
Ev olmak zorunda değil abi. İstediğiniz yerden arayın.
Tamam.
Tamam.
Şu an biraz gaza geldim galiba. Dora kardeşim bulmamız lazım bu çocukları.
Ben arıyorum.
Yoksa var ya adımız çıkar adımız.
Bir şey diyeceğim. İkimiz aynı anda ayrı ayrı yapsak bulamaz mısınız?
Buluruz. Arayın bakalım bir görelim. Onu da test edelim.
Kimi arıyoruz biz şimdi?
Daycare'i.
Babysitter.
Tamam.
Daycare'i arayacaksınız arkadaşlar. Heh. Evet şu an çalıyor bir tane telefon. Evet.
Alo.
Alo, kimle görüşüyoruz?
Ben bebeğim de kayboldum amca, beni kurtarın buradan.
Tamam yavrum, biz seni kurtaracağız hemen. Şimdi bir tanesini görüyoruz. Aha ikisini de gördük. Biri daycare'in tepesinde duruyor. Kübra atla aşağı.
Ben değilim o.
O kim, pratik mi?
Beni kurtarın. İnemiyorum aşağı, korkuyorum.
Dur yavrum seni kurtaralım. Evet arkadaşlar yukarıda bir bebeğimiz kalmış kedi gibi. Aa pratik bebekmiş. Gel bakalım.
A, geldiniz mi amca, teşekkür edeyim.
Rica ederim. Gel bakalım atla kucağıma. Şimdi arkadaşlar bir de Kübra var tabii ki. Kübra Nisa'yı da kurtarmamız lazım.
Beni kurtarın lütfen. Çok uzaklardayım.
Şimdi Kübra'nın adresini şurada görüyorum arkadaşlar. Evet bak gitgide de kaçıyor bizden ha.
Kurtarın.
Bir şey söyleyeceğim Dora, ben şu an araba çıkartamıyorum kardeşim. Bir araba çıkartsana sevabını.
Çıkarayım abi.
Biz kaldık.
Kurtarın beni lütfen.
Yavrum geliyoruz, bağırıp durmasana çocuğum. Atla Dora. Evet arkadaşlar, pratik bebek. Aha. Gitti çocuğun şeyi. Ayda bulamadık abi çocuğu.
Buradayım, geçtiniz beni. <chuckles>
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir süresi var, ondan sonra yok oluyor.
Buldunuz beni.
Ama pratiği bulmasaydık seni direkt bulurduk, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hiç iş yerine gitmiyoruz, tamam mı? Mesela hangi servisler aranabiliyor? SWAT mesela ya da temizlikçi. Maid'i arayacağız, tamam mı? Şimdi ben roleplay mesleği olarak buradan direkt maid'i seçiyorum arkadaşlar. Nereden seçiyorduk bu roleplay name'leri? Hah, buradan. Maid, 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 maid. Hah. Şimdi ben temizlikçi oldum, tamam mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar uzaklaşıyorum. Kendiniz evinize gidin ve beni arayın, tamam mı?
Tamam.
Bakalım ben sokaktayken de telefonum çalacak mı? Ona da bakalım. Yani bütün mesleği almış herkesin telefonu çalıyor mu? Kübra sen de olsana.
Tamam.
Maid olsana.
Ama ben gittim, ben de arayayım seni. Ya da dur dur tamam, geleyim yanına.
Tamam. Kızım bir karar ver. Gidiyor mu kalıyor mu?
Geliyorum.
Ben dağdayım. Nasıl geleceksin sen dağa?
Hangi dağdasın?
Hangi dağda kurt ölmüş?
Kendi evinde mi?
Yok yok, dağdayım diyorum. Dağ. Hadi kendi evimdeyim. Gel benim evime.
Tamam. Dağ evinde değil mi?
Evet, dağ evindeyim. Görüyor mu beni?
Geliyorum, gördüm.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Pratik'le Dora bizi arayacaklar telefonla kendi evlerinden. Bir temizlik şirketi gibi düşünün. Güzelce onların evine gidip temizlemeye çalışacağız. Şimdi temizlik şirketimizin arabası da bu olsun Kübra'cığım.
Tamamdır.
Ben bebek temizlikçi. <chuckles>
Tabii temizlikçi, evet şu an telefonum çalıyor. Her yerde demek ki çalıyormuş abi. Mesleği aldınız mı çalıyor telefonunuz. Şu an evi gördük. Atla kübik.
Geliyorum.
Seninki de çaldı değil mi aynı anda?
Evet.
Yani oyun içerisindeki arkadaşlar o anda kaç kişi varsa hepsinin aynı mesleği yapan herkesin telefonu çalıyor. Evet, bir kişiden daha telefon geldi bu arada arkadaşlar. Aynı yerdeler galiba. Evet, güzelce geldik arkadaşlar biz. Ve yine görev başarılı. Abi çok güzel olmuş. Gerçekten bu telefon modunu çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Şimdi iki adet motor geldiği söyleniyordu. Birincisi arkadaşlar bu motor. Evet, biraz Amerikan polislerinin eski zamanlarda kullandığı tarza benziyor biraz da.
Hı hı. Evet.
Şöyle bir reset karakter yapmak istiyorum.
Evet, meslekten de bırakalım. Evet, Amerikan polislerinin böyle klasik kullandığı o GTA San Andreas'taki falan motoru anımsatan bir motor kullanmışlar. Güzel arkadaşlar. İkinci motorumuzu çıkartabilecek var mı yanına arkadaşlar? Şuraya. En altta kalıyor.
Bakayım. Yok.
Evet.
Bizim paketimiz yok.
İkinci... Heh, onu söyleyecektim. İkinci arkadaşlar motorumuz paketle alınabilen bir motor. Gerçekten ama gerçekten efsane bir motor arkadaşlar. Bu Yunus polislerinin kullandığı motor tarzında bir motor seçmişler. Yani görünüş olarak falan da harika abi. Yani fişek, ya ikisi de fişek gibi. Ama biraz daha polislik mesleği üzerinde durmuşlar arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. Güncelleme ile birlikte gelen bütün yenilikler bundan ibaret. Şimdi tabii ki arkadaşlar benim en çok sevdiğim kısım geliyor. Puanlama kısmı. İlk olarak bugün yaş olarak en küçüğümüz ve en kardeşimiz olan Dora ile başlayacağız. Dora'cığım, bu güncellemeye kaç puan veriyorsun kardeşim?
Abi ben bu güncellemeyi çok sevdim telefonu.
Evet kardeşim.
9.
9 verdi Dora. Güzel bir puan verdi. Evet. Şimdi yaş olarak en küçüğümüz ikinci Kübra tabii ki. Evet Kübra.
Arkadaşlar ben bunu beğendim. Tabii ki istediğimiz gibi bir şey değil bu ama yine de kötü değildi. Ben bu yüzden 5 veriyorum.
Evet Kübra istediğim gibi bir güncelleme değildi demiş. Yani şöyle düşünecek olursak tabii ki arkadaşlar güncelleme geldi. Fakat burada 20 kişilik mesela server ya. 20'si polis olursa ne anlamı var? 20 kişinin telefonu çalacak aynı anda. Garip bir şey olur. Buna bir kota getirmeleri lazım. Mesela bir serverın içinde 3 tane polis olabilir en fazla gibi. Evet, pratik. Kübra 5 puan verdi. Sen ne diyorsun abi? Beğendin mi güncellemeyi?
Kanka ben daha çok bir beklentim vardı ama yine de güzel bir güncelleme olmuş.
Evet.
Telefon harikaydı. Bir motorumuz var. Pek fazla bir şey gelmemiş ama ben 6 veriyorum.
Evet abi. Evet, pratikten 6 puan geldi arkadaşlar. Dedi ki benim istediğim gibi bir güncelleme değil. Yani bu çok da önemli bir şey değil. Yani roleplay yapanlar için gerekli bir şey mi derseniz ses getirmemişsin. Bazı şeyler eksikken arkadaşlar. Ya tabii ki yavaş yavaş tamamlamaya çalışıyorlar oyunu fakat ya beklenen bir özellik değil açıkçası. Evet, pratikten de 6 puan geldi. Arkadaşlar ben de bu güncellemeyi ya özellik bakımından beğendim. Ama Brookhaven'da uzun zamandır beklediğimiz güncelleme bu değil abi. Yani uzun zamandır beklediğimiz güncellemede gizem olması lazım. Yeni bir harika bir ev olmalı. Sonra Mr. Brookhaven'a ait güzel hikaye parçaları olmalı. Bir film olmalı.
Evet ya.
Yani bizi meraklandıracak şeyler olmalı. Ama arkadaşlar yine çok fazla boş geçtikleri bir gördüğünüz gibi güncelleme olmuş durumda. Evet, şimdilik arkadaşlar bu kadar. Ben de puan olarak söylemek istiyorum. Ben de 6 puan veriyorum arkadaşlar. Yani istediğim gibi bir güncelleme değildi gerçekten. Ama iyi çalışıyor. Bir sıkıntısı yok güncellemenin. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Brookhaven güncellemeleri isterseniz bol bol like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.